Dünya döneri sevdi. Avrupa'daki Türk dönercilerin sloganı artık bu. Döner ekmek, hamburger, pizza ve sosisle yıllar süren mücadelesini kazandı. Şimdi döner ekmek de fast food gıdaların başında geliyor Avrupa kentlerinde. Avrupa'da kayıtlı gıda sektöründe Türk dönerinin yıllık cirosu dört milyar euroya ulaşıyor. Kayıt dışı döner büfeleriyle bu cironun on milyar euronun üzerinde olduğu tahmin ediliyor. Türk döneri özellikle son on beş yılda ciddi bir markalaşma çabasına girdi. Avrupa'daki çoğu yerleşim merkezlerinde ünlü fast food markalarını geçti bile. Döner şeffaf, temiz ve çabuk hazırlanmasıyla Avrupa'daki Müslüman nüfusun yanı sıra yerel halkların da tutkusu haline geliyor.
Avrupa Birliği'ne yeni üye olan ülkelere de döner gitmekte. Dönerin hiç gitmediği bir ülke kalmamıştır. Yani Almanya'nın ve Avrupa'nın beş yüz nüfuslu olan bir yerde, yani beş yüz kişinin oturmuş olduğu bir yerde mutlaka bir döner büfesini bulabilirsiniz.
Döner sektörü özellikle Almanya'da dev bir endüstriye dönüşmüş durumda. dört dana kesim merkezi ve dört yüzün üzerinde döner üretim tesisi on iki bini aşan büfeye et yetiştiremiyor. Döner tüketimi dört yüz tona ulaştı bu ülkede. Avrupa'da belediyelere kayıtlı döner büfesi sayısı ise yirmi beş bin dolayında. Yaklaşık üç yüz bin kişi dönerden geçimini sağlıyor. Türk Döner Dergisi'nin Antalya'da ikinci kez düzenlediği kongreye yurt dışındaki döner imalatçıları, makine ve bıçak üreticileri ve döner satıcıları katıldı. Derginin genel yayın yönetmeni İrfan Söyler, kongreye katılımın yüksek olması için Avrupa'da binlerce kilometre yol kat etmiş. Dönercilerle yüz yüze görüşmüş. Dönerciler Avrupa'da büyük bir ekonomik güç haline gelmişler ama Türkiye'nin bundan haberi yok. Dönerciler, kendi emeklerimizle bir araya geldik, kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz diyorlar.
Muhakkak devlet işleri yoğun, e, gelemiyorlar ama dönercinin kaderi galiba. Biz kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz. Hoş geldiniz tekrar efendim. E, döneri Avrupalı tüketiyor, dünya halkları tüketiyor. E, döner kabına sığmayan bir e, ürün, e, sanayileşmiş bir ürün. Türkiye'den çok ileride, Türkiye'de doğdu ama e, döner kendini Avrupa'da e, buldu, Avrupa'da gelişti ve dünyaya yayıldı. E, Avrupa halkı turist dolayısıyla çok seyahat ettiği için de döneri git, e, seyahat ettiği her ülkede istiyor. Bizim e, Türk insanımız da girişimciliği dolayısıyla Sibirya'dan Venezuela'ya, Şili'den e, Ukrayna'ya kadar her yerde döneri halka sunuyorlar.
Döner için yapılacak çok şey var ama döner e, için en önemli şey Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, hükümetinin sahip çıkması lazım. Bugün Avrupa'da altmış bin tane döner lokantası var. Bunların her birisi Türkiye'nin e, gönüllü turizm ofisi olarak çalışıyor. Her birinin kiminin ismi Pamukkale, kiminin ismi Ürgüp, kiminin ismi Antalya, kimi Alanya e, ve içerisinde Türkiye'nin fotoğraflarıyla dolu e, lokantalar bunlar. E, fakat bugün bakıyorsunuz e, ne bir bakanlık yetkilisi ne bir bakanlık e, bu konuya eğilme bir çalışması yap- yapamıyor. Avrupa'da kaç dönerci var onu bile bilmiyorlar. E, maalesef e, Türkiye'nin e, hükümet olarak, e, bürokrasi olarak e, Avrupa'daki, dünyadaki dönercilere sahip çıkması lazım.
Almanya'nın kongreye ilgisi ise daha fazlaydı. Alman Sağlık Bakanlığı'ndan uzmanlar kongreyi izledi. Bu ülkedeki döner tesislerinin hemen hemen tamamı Avrupa Birliği standartlarında üretim yapıyor. Bizdeki I S O kalite belgesine benzer bir belge almışlar.
Şimdi E G normları genelde eskiden de hijyenik koşulların denetimi bu devlet tarafından yapılıyordu. Hijyenik koşulları bir tek düzey haline getirildi Avrupa için. Şimdi Almanya'da yapılan analizin İsviçre'de tanınması lazım. Yani aynı koşulların her ülkede geçerli olması lazım. Bu şekilde bir tek tip Avrupa topluluğu böyle bir düzenleme yaptı. Buna da bir standart getirdi. Her ülke bu standartlara uymak zorunda. Yani biz bile analizi yapan laboratuvarlar olarak belli standartlarda, belli metotlarla, her ülke tarafından tanınabilecek metotlarla analiz yapmak zorundayız. Yani sadece dönerciye hijyenik koşullar neler yapması gerektiğini bildiren H A S S P dediğimiz Hazard Analysis Critical Control Points, yani tehlike noktalarının analizi, tespiti ve analizi bu her ülke için getirildi. Bu ileride Türkiye'nin Avrupa topluluğu üye olma yolunda uyması gereken kriterlerden bazıları olacak. Türkiye bu gıda sektöründeki standardını Avrupa düzeyine çıkarmak zorunda.
Kongre erkek yoğun bir ortamda yapıldı. Ama erkek dönerciler günde yirmi ton döner üreten ve Almanya'da Türk dönerinin sevilmesine büyük katkıda bulunan iş kadını Sevim Çağın'ı unutmadılar, onu bir plaketle onurlandırdılar.
Tabii ki gurur duydum, keyif aldım. Bütün arkadaşlara da çalışmalarında başarılar dilerim. Güzel bir sektör, hareketli bir sektör, geleceği olan bir sektör diyorum. Umutsuz değilim. Bizim sektörde tekim, bizim sektörde tekim. Tabii ki eşimin büyük desteğini alıyorum. Onunla birlikte iki bin dört yılından beridir götürüyoruz. Umarım daha uzun yıllarda devam edeceğiz.
Levent Demirgil, New York'ta helal et işleme tesisi olan bir iş adamı. Bu ülkede dönerin pek tanınmadığını söylüyor.
Avrupa'daki dönercilerin başarısından etkilenmiş. Fikir alışverişi için kongreye katılmaya karar vermiş. Şimdi döner hamburger savaşını fast food'un kalbi Amerika'ya taşıyacak.
Amerika'da franchise olmak, marka olmak demek dünyada olmak demektir. Ee, en, e, yani dünyaya açılmak istiyorsak başta Amerika'da markalaşmamız lazım. Bu da çok önemli bir konu. Ben bunu defalarca e, arkadaşlara ilettim. İnşallah bu konuda gerekli çalışmalar yapacağız ve en kısa zamanda döneri istediği, yani gerektiği yere getireceğiz Amerika'da. İnancımızdayız. O inanç.
Türk firmaları dünyanın hemen her yerine bu aletleri ihraç ediyor.
Hangi bıçağın hızı yüz elli dört milimetreyi bulur ki? Bu şu hızla bakın. Kesti. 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 Adamın kolu biter üç defa aşağı inene kadar. yedi yüz altmış gram ağırlığında dünyanın en hafif makinesi. Avrupa Türkiye'yi katlamış durumda efendim. Yalnız Sydney'deki dönercileri biliyorum. İstanbul'daki dönercilerden daha fazladır. Saf et yiyor, saf protein yiyor, fresh yiyor. Yeter ki buna gavurluk girmesin, domuz etini karıştırmasınlar.
Kongre sonunda derneklerin birleşip bir federasyon oluşturması istenirken, kalite standardı oluşturulması için Türkiye'den Üniversite, Tarım ve Sağlık Bakanlığı'nın desteğinin zorunlu olduğu dile getiriliyor. Dönerciler de tüm meslek dallarında olduğu gibi eğitim şart diyorlar. İmalattan müşteri sunumuna kadar her alanda personel eğitimine önem verilmesini istiyorlar.
Avrupa'daki Türkler çok iyi bir şekilde markalaştık biz. Ee, çok iyi bir şekilde cirolarımız yaptı. yüz doksan bin kişi işveren bir döner sektörü varsa burada üç buçuk milyar euroya da e, tekabül ediyorsa, böyle bir cirosu olan bir kurumun da biz temsilci olarak buralara gelmişse bu, buradaki dostlarımız, arkadaşlarımız, ben aynı zamanda sadece buraya bir müsteşarın yardımcımızın gelmesi, ben onlara da teşekkür ediyorum geldikleri için. Ama ben burada A T V'ye çok çok teşekkür ediyorum. Burada niye teşekkür edersem, sadece burada bugün A T V'yi görüyorum. Burada oysa ki bizim Avrupa'daki Türk vatandaşlarımız bütün kanallara reklamlar veriyorlar. Sadece biz bunu o şekilde görmek istemiyoruz. Biz beraber yaşayalım. Biz bu ülkeyi beraber sevelim. Biz bu ülkedeki, oradaki yaşayan dostlarımızla beraber görelim. Onun için de ben bugün çok çok hüsrana uğradım. Ama katılım çok güzel. Arkadaşlarımız çok güzel. üç bin kilometre, dört bin kilometreden buraya bu sektörü daha canlandırmak için gelmişler burada. Umarım gelecek sene daha farklı boyutlarda gelir. Bizim mesajlarımız da yerine ulaşır inşallah. Ve gelecek sene burada biz başbakanımızı görelim.
A T V Avrupa'da Dönerciler Kongresi'nin sesini duyuran tek kanal oldu. Ayrıca açılan fuarda da iş adamlarına A T V Avrupa'nın yayınları konusunda bilgi verildi.
İkame edilmiş şeyler. İran için bunlara Çünkü bunun arkasında gücü hissettiği için. Biz de dernek olarak buna çok inanıyoruz.
Amerikan hamburger, İtalyan pizza, Alman sosisine karşı Türk dönerinin daha da yukarı bayrak çekebilmesi için yatırıma ihtiyaç duyulduğu, büyük şirketlerin de bu işe el atmasının zamanının geldiği vurgulanıyor. Dönercilere göre sırada tüm döner çeşitlerinin yer alacağı zincirleme mağazalar var.